Belki de başka türlü olurdu. Hangisi?
Abdülhamit'le ilgili bir dizi var.
Oh, benim için bir facia. <laughs> Ben seyretmiyorum çünkü ilk seferinde seyrettiğimde şöyle bir sahneye maruz oldum herhalde. Yani seyrettim. Sultan Abdülhamit bir at arabasında rahat bir şekilde bir tabanca çıkarıyor. <laughs> Bilmem. Yani siz hiç böyle bir şey düşünebilir misiniz? Yani böyle bir imajdan sonra dedim ki bu dizi benim için hiçbir geçerli olmayacak. Zaten daha önceki dizilere yorumu vermiştim. Ama ona artık yani söyleyecek hiçbir şey bulamadım. Yani, e, hayal dünya kullanılabilir, her zaman onu söylüyorum. Ama keşke arkasında dediğim gibi böyle bir yorum da yapılabilseydi. Mesela diyelim ki bir olay anlatıyorlarsa, ne anlatıyorlarsa arkasında şöyle bir, bir, bir bildirme diyelim, bir enteresan bir şekilde bunu anlatsaydılar. Hem benim için de iyi olurdu hem de başkaları için de iyi olurdu. Bakın şöyle bir küçük cümle söyleyeyim. Yani ben şöyle düşünüyorum, yani bizim aile bir tarih yazdı, değil mi? Yani önemli bir tarih yazdı, yedi yüz senenin bir tarih yazdı. İçlerinde iyi kötü şeyler vardır ama bu bazı şeyler hakikaten yani söylenecek hiçbir şey bulamıyorum. Yani sizin o cevaplarınızı zaten bir hareme veyahut bir haremin veyahut bir sarayın içinde yani böyle yaşanabiliyor muydu? Hani bu hanımlar böyle bir payitahttan bir payitahta gidebiliyorlar mıydı böyle? Yani böyle şeyler olabilir miydi? Yani siz bana bunu soruyorsunuz ama siz aslında bunu benden daha iyi biliyorsunuz, değil mi?